Merhabalar. YouTube'a başlayacak ve vlog çekecek arkadaşlara cep telefonuyla mı vloglarını çeksinler, YouTube videolarını oluştursunlar yoksa profesyonel kamera mı alsınlar? Işık tutmaya çalışacağım elimden geldiğince. Yaklaşık 16 madde sıraladım. Cep telefonlarıyla profesyonel kameraların birbirinden ayrımını 16 maddede değerlendireceğiz. İlk maddemiz ergonomi. Yanınızdaki kamera en iyi kameradır. Kamera dediğim hani fotoğraf makinesi. Yanınızda da ne taşıyoruz genelde? Cep telefonu taşıyoruz. Kameralar cebimizde taşınabilecek kadar küçük ekipmanlar değiller. Ayrıca başka ekipmanlar da taşımak gerekiyor. Eğer ki profesyonel kamera sahibi olacağım derseniz işte yanında belki daha büyük bir gimbal taşımanız gerekiyor. Daha büyük bir tripod taşımanız gerekiyor olabilir. Ya da ona göre ses ekipmanları, lensler taşıyacaksınız. Yani genelde bir kamerası olanın en az şöyle en küçük şu kadar bir çantası olması gerekiyor. Profesyonel kamerası olanın. Benim mesela hem öyle küçük çantam var, hem sırt çantam var, büyük tripodum var, gimbal'ım büyük. Yani ergonomik olarak cep telefonu kullanmak ve cep telefonu aksesuarları kullanmak çok daha pratik. Şimdi ikinci maddemize geçelim, pil. Kameraların şöyle bir dezavantajı var. Çoğu kameranın USB 3 şarjlı olanlarda, şarj edilebilenlerde bu dezavantaj yok. Ama kameraların ne dezavantajı var? Kayıt yaparken bir yandan da şarj edilemiyorlar. Şarj edilemiyorlar. Şarj mı? Şarj galiba doğrusu değil mi? Şarj edilemiyorlar kameraların çoğu. Ama yeni jenerasyon çok pahalı olan kameralar mesela A6100 yanılmıyorsam ya da A6400, A6400'den başlıyor herhalde. Sanırım 8,5 8500 liralardan başlıyor. Hani bir yandan video kaydı yaparken bir yandan da şarj edilebilenler. Ama cep telefonuna bir tane power bank'i bağlıyorsunuz. Cep telefonunla saatlerce çek. Bakayım burada değinmiş miyim? Ha, onu değinmişim. Daha sonra geleceğim. Bir madde daha var. O da çok önemli bir fark. Yani cep telefonları bu anlamda da pratik. İşte kameraların pilleri de pahalı. En az 300-400 lira profesyonel kameraların pilleri. Yedek birkaç tane pil taşımanız gerekecek yanınızda. Belki bir pil şarj aleti daha alacaksınız. Hani iki pili birden şarj eden farklı şarj aletleri var. Onlardan almanız gerekiyor. Hep para.
Bilmeden fotoğraf makinesi işine gireyim diyorlar. Yani hani bunun ne kadar maliyetli olduğunu bilmeden profesyonel fotoğraf makinesi alayım. Çünkü profesyonel makineler daha çok ışık alıyor. Bizim ev karanlık diye düşünenler oluyor. Eğer ki evde çekecekseniz videolarınızı o zaman ışık alın. Ya da büyük bir güçlü bir ampul takın, led ampul takın. Ama şöyle hani yerden tavana doğru lambaderler var ya, tavana ışığı veren. Onlardan kullanırsanız, çok gürültü oldu, bir ara vereyim. Bir şey kesiyorlar herhalde. Tamam, ses azaldı. Devam. <laughs> İşte böyle dışarıda çekim yapmanın handikapları da var ama böyle bir orman ortamı olsun, güzel ortam diye düşündüm. Hani kuş sesleri falan diye düşündüm ama her yerde ya yol sesi var ya inşaat sesi var. Bütün ormanlar inşaat oluyor maşallah bizim ülkemizde. Ya da yol geçiyor. O yüzden böyle hani sessiz, güzel, kuş cıvıltılı yer bulmak artık Türkiye'de zor. Üçüncü maddemize geçelim. Dayanıklılık. Kameralar eğer ki profesyonel, hani en profesyonellerini alıyorsanız onlar daha dayanıklı. Ama kompakt kamera alıyorsanız kompakt kameralar çok dayanıklı değil. Tuşu falan kopu veriyor yani. Hani ya da böyle pil kompartmanının kapağı kırılıveriyor. Bunlar da çok maliyetli. Yani kompakt kamera alıyorsunuz. Kompakt dediğim lensi çıkarılamayan, lensi değiştirilemeyen kameralara kompakt kamera deniliyor. Yani lens gövde bir arada. Bu kameralar da çok çabuk sorun yaratabiliyor. Çok çabuk bozulabiliyor. Benim vardı bir tane Sony DSC HX300 kompakt kameram. Birkaç defa problem yaşadım. Ne oldu? İlk sorunum bir tane tuşu koptu. O tuşun tamiri kameranın 3'te 1 parası verdim. Tuş dediler Japonya'dan gelecek. Tuş geldi, tam takımıyla beraber geldi. Bir tek tuş gelse olurdu ama o bütün işte kartıyla martıyla birlikte geldi. Tuş tek gelmiyor dediler yani öyle plastik olarak. Yani bir ton para vermiştim. Sonra bir daha bozuldu. Bu sefer optik sabitleyicisi bozulmuş kameranın. O da dediler kamera kadar fiyatı var. <laughs> Yani gördüğünüz gibi servis ağı mesela şey gibi değil. Bir cep telefonunun servis ağı gibi değil. Cep telefonunda diyorsunuz ki bu bozuldu. Garanti süresi de var. Hani düşmedi etmedi, bir bakıyorlar tamam diyorlar, yenisini veriyorlar size ya da yaptırıyorlar. Yani garantisi servisi cep telefonunun daha kolay. Bir de sigorta yaptırdıysanız cep telefonuna değmeyin keyfinize yani. Ama kameralarda öyle değil. Ne sigorta var ne garanti doğru düzgün hiçbir şeyi kapsamıyor. Diyorlar ki düşmüş. Yani bu diyorlar aşırı darbe almış falan diyorlar. Vuruk izi olmasa bile kameralarda yani garantiye bir şeyi yaptırmak çok zor. Diyorlar ki genelde kullanıcı hatası diyorlar ve dediğim gibi maliyetler müthiş servis olarak. O anlamda dayanıklılık anlamında yine cep telefonları öne çıkıyor.
Çok dikkatli olmanız gerekmiyor. Yani bir kılıfında taşıyın cep telefonunu, tamam. Ama kamera öyle değil, düşebilir. Çantadan sürekli çantada taşımanız gerekiyor. Ya da tuş dediğim gibi hasar görebilir, kapağı bir yeri kırılabilir. Her zaman dikkatli olmak gerekiyor. Çünkü böyle düşünün, tek bir gövde değil, bir sürü tuşları, şeyleri var, girintileri, çıkıntıları var. Dördüncü maddem gimbal. Kameralara daha büyük gimbal gerekiyor. Gimbal pahalı biliyorsunuz. Yani en az 2000-3000 liralardan başlıyor gimbal'lar ve kameraların gimbal'ları böyle çok çeşitli. Hadi diyorsunuz biraz daha güçlü olan gimbal'ı alayım. İşte şu gimbal'ın şu özelliği de olsun. Ama cep telefonlarında öyle değil. Yani 1000 liraya kadar güzel gimbal'lar bulunabiliyor. O anlamda da avantajlı. Bir bahsi geçmişken hani görüntü sabitleyicinin In-body image stabilization var bazı kameralarda. Yani sensörü böyle 5 noktadan askıya alıyorlar. Sensör titreşim engelleyici sensör oluyor kameralarda. Ama o kameralar da pahalı. Mesela Sony A6600 var şu anda Sony'nin mesela en düşük APS-C sensörlü ve görüntü sabitleyicili kamerası. Fiyatı 13 bin lira, 14 bin lira olabilir. Ama Sony'nin ZV-1 yanılmıyorsam bir kamerası var. O da kompakt kamera, yani lensi değiştirilebilir değil. Dediğim gibi kompakt kameralar bozulabiliyor, bakın unutmayın. O açılır kapanır lensi var ya, onlar bozulabiliyor. Mesela kız kardeşim almıştı öyle bir Canon. Onun da lensi açılmıyordu bir gün. Pancake lens bozulmuştu. O da 6,5-6500 lira falan. Bakın hemen nasıl maliyet yani. Bunlar ciddi maliyetler. Ve onda da var yanılmıyorsam. Ona bir bakarsınız. Görüntü sabitleyici var mı? Tam emin değilim ama onun da sensörü 1 inç. Sensöre geldim zaten konu şimdi. Anons yapılıyor. Halkımıza duyurulur. İyi, tamam. <laughs> Şimdi konu... Bir dakika. Anons bitsin, devam edeyim. Halka duyuruları yaptılar. <laughs> Şimdi devam ediyorum. Ne diyorduk? Sensörde mi kalmıştık? Bakın sensörleri profesyonel kameraların oldukça büyük. Şimdi ben burada size ekranda göstereyim. Bir mesela o kompakt kamera dediğim Sony ZV-1 ya da Canon G7X yanılmıyorsam onların sensörünün boyutuna bakın. Ve altında da cep telefonu sensörünün boyutunu göstereyim.
Daha sonra da sizlere APS-C sensör ve full frame sensörü de gösteriyor olacağım bu videoda. Şurada kenarda göstereyim mesela. Görüyorsunuz boyutları oldukça farklı. Bu neyi değiştiriyor? Sensör ne kadar büyükse o kadar çok ışık alabiliyor. Mesela evde çekim yapıyorsunuzdur. Evin ışıklarını arttırmazsınız da işte böyle daha profesyonel kamera alırsınız. O zaman o kamera daha çok ışık alacaktır. Daha aydınlık gösterecektir her yeri. Ama maliyet bakın ne kadar artıyor. Şimdi o büyük sensörlü kamerayı aldığınız zaman ona göre de büyük camlı lens almanız gerekecek. Şimdi o büyük sensörlü kameraya küçük camlı lens kullanırsanız, yani diyaframı çok açılamayan lens kullanırsanız, diyafram bu uçak geçiyor, jet. Bekleyeyim. <laughs> Yardım vallahi gökyüzünü. Uçak hala devam ediyor ama uzaklaşsın biraz daha. Tamam. Şimdi diyafram nedir arkadaşlar? Diyafram, o lensin içerisinde bıçaklar var. O bıçaklar kapanıyor ya da açılıyor. Çok açılırsa lens çok ışık alıyor ve sensöre çok ışık gönderiyor. Şimdi dediğim gibi sensör büyükse lensin de diyaframının çok açılabilir olması lazım. Dolayısıyla önündeki cam da büyük olacak. Diyafram da çok açılıyor ve sensörü ışığa doyuracak. İşte bu lensler de pahalı. Mesela en büyük sensörlü kamerayı alayım dersiniz. Full frame sensör. Onu da böyle en çok ışık alan lensi alayım dersiniz. Tamam. Ondan sonra <laughs> yani bilmiyorum babanızdan mı geliyor para, nereden geliyor? Babanın ocağına <laughs> incir ağacını diktin yani. Şimdi para kazanmaya başlayın YouTube'dan. YouTube'dan cep telefonuyla çekimlere başlayın. Para kazanmaya başlayın. Ondan sonra baktınız para geliyor ve kamera alsanız da bu sizi etkilemeyecek maddi durumunuzu. O zaman profesyonel kameraya geçin. Bakın şimdi diğer maddeleri de sayacağım. Dediğim gibi büyük sensöre gerek yok. Daha aydınlatın ortamınızı. Karanlık ortamdaysanız orada da daha çok ışık kullanın. Ama ışığın böyle direkt yüzünüze gelirse sert ışık olur. O yüzden böyle hep arkanızdaki duvarlara verin, tavana verin ve arkanızdaki duvarlara verin ki ışık böyle daha sert, keskin olmasın, sert gölgeler oluşmasın yüzünüzde.
Böyle ışıkta bir ne deniyor? Yumuşak bir ışık oluyor o zaman. Arkanızdaki duvarlara ve tavana verirsiniz ışığı. Sensörün bir başka avantajı, sensör ne kadar büyük olursa arka planda netlediğiniz, mesela bana netliyor ya şu anda kamera. Benim arkam flu. Sensör ne kadar büyük olursa işte arka planda o kadar flu olabiliyor. Ama şu da var. Taktığınız lensin diyaframı ne kadar açılabiliyorsa, ne kadar çok ışıkla besleyebiliyorsa sensörü, o zaman arka plan daha da flu olabiliyor. Background blur effect deniliyor İngilizce'de. Yani arka plan flulaştırma etkisi diyebilirim. Ya da bokeh de deniliyor. İşte daha fazla bokeh elde edebilmek için daha diyaframı açık lens, bakın bunlar pahalı ve daha büyük sensör, bu da pahalı, kullanmanız gerekiyor. Bu çok önemli bir şey değil arkadaşlar. Ben mesela sokak röportajları izliyorum. İzlerken böyle röportaj yapanların arkasında da neler oluyor, bitiyor, orası neresi bilmek istiyorum. Ya da işte denizin önünde böyle poz vermiştir. Arka planı deniz çıksın yani. Niye çıkmasın? Benim arkamda orman görünsün. Yani sırf ben çıkayım böyle, bu kadar narsistik olmaz. Yani arka planda görünsün yani. Şu orman görünsün. Sorun yok. O kadar yani illa bir derinlik algısı olması gerekmiyor. Ya da mesela ben bu şimdi videonun konusuysam benim illa net, diğer tarafların flu çıkması gerekmiyor. Kendimi böyle rule of thirds diye bir şey var. Yani kompozisyon var fotoğrafta ya da videoda. Kendinizi böyle bir dinamik forma koyarsanız, yani mesela benim yüzüm videonun tam ortasında olmayacak da şöyle biraz kenarda olacak yüzüm olursa bir dinamik bir etki veriyor ve konuya insan daha kolay odaklanabiliyormuş. Tam ortada olursa yüzüm, videonun ortasında burada olsaydı mesela güzel olmazdı. O şekilde de kompozisyonda konunuzu ön plana çıkarabiliyorsunuz. İlla diğer yerlerin dediğim gibi flu olmasına gerek yok. Bakalım diğer özellik ISO. ISO'da sensörün elektronik olarak daha fazla ışık almasını sağlayabiliyorsunuz. ISO performansları bu yeni jenerasyon cep telefonlarında aslında fena değil, güzel yani. Hani çok da bir sorun görmüyorum. ISO nerede önemli? Karanlıkta önemli. Eğer ki ortam karanlıksa orayı neyle aydınlatabiliyorsunuz? En basit olarak ISO, ISO. Onu açtığınız zaman, yükselttiğiniz zaman Yani böyle cep telefonlarında aydınlık şeyi var, çubuğu var. Onu böyle sürüklüyorsunuz ya sağa doğru. O işte cep telefonunun yaptığı ISO'yu arttırmak. İşte profesyonel kameraların ISO performansı daha iyi. Onlar karanlıkta o işte öyle dijital olarak diyelim yani ISO'yu arttırıyor ama böyle etraf çamur gibi bir şeye, görüntüye bürünmüyor ya da kumlanma etkisi deniliyor. Böyle kum taneleri gibi oluşumlar olmuyor karanlık yerlerde profesyonel kamera kullanıyorsanız. Ama yine de bu da kameradan kameraya değişiyor arkadaşlar. Yani çok pahalı kameralarda o kumlanma etkisi daha az oluyor diyebilirim. Yani buna gireceğinize, yani bu konulara gireceğinize en iyisi karanlık ortamdaysanız ortamı aydınlatın. Yeter. Yani ne bu ISO'yla ne diyaframla uğraşırsınız ne de büyük sensör ararsınız. Karanlıkta ben size söyleyeyim mi? Aslında zaten fotoğrafçı da bakın böyle ortalıkta böyle profesyonel kamerayla dolaşıp da gece fotoğraf çeken falan görmezsiniz. Her ne kadar sensörleri büyük olsa da, lenslerinin diyaframları açılabilir olsa da gece fotoğraf işi ışık işi arkadaşlar. Fotoğrafçılık, video. Foton ne biliyor musunuz? Işık tanesi yani. Foton. Fotoğrafçılıkta fotoğraf ışığı yönetme sanatı. Yani ışık yoksa aslında fotoğrafçı da yok, ben size söyleyeyim. O yüzden sizin de en temel yapacağınız şey, <laughs> az önce de yüzlerce kez de söyledim bu videoda, ışığınızı arttırmak. Hatta fotoğrafçılar birbirine şey dersin, ışığın bol olsun arkadaş der yani. Dersin dedim, der. Bakın diğer bir özelliğe geçelim. High Speed Synchronization Flash Photography. Bu biraz karışık bir konu. İsterseniz onun linkini vereyim yukarıda. Ne demek istediğim o videoya tıklar izlersiniz. Fotoğrafta bu önemli. Flash takılabiliyor profesyonel kameralara. Cep telefonlarına takılamıyor. Flash takılınca ne oluyor? Gün batımı, şu tezgahtar da gitsin şey, ne deniyor? Seyyar satıcı gitsin, yine devam edeyim videoya. Flash takılabiliyor dedim ya arkadaşlar fotoğraf makinalarına. Bu ne sağlıyor bize? Diyelim ki gün batımı var, arkada güneş batıyor. Güneş arkadan vurduğu zaman ne olur? Benim yüzüm karanlık kalır değil mi? Ama flash takılabildiği için cepte kameralara flash patlar ve benim yüzümü aydınlatır. Bu sayede de hem benim yüzüm aydınlık hem arkada gün batımı var. Gün batımı da böyle gerçekten kırmızı tonlar, sıcak tonlar elde edersiniz. Bu şekilde hani arkadaki denizde gün batımı da daha güzel görünür. Bunu cep telefonları yapamıyor. Bu da zaten aslında fotoğrafçılığın işi. Yani dediğim gibi Hot shoe'nun yani olmaması, yani flash takılamaması sizi olumsuz etkilemeyecek. Siz zaten video amaçlı alıyorsunuz genelde. Ya da böyle manzarada fotoğraf çekilecekseniz de otel fotoğrafçısı gelsin çeksin. Ya da bir tek onun için alacaksanız fotoğraf makinesi alabilirsiniz. Video kayıt süresi. Profesyonel kameraların çoğunun, yani DSLR makineler arkadaşlar profesyonel kameralar ya da aynasız kameralar profesyonel kameralar diyebiliriz. Kompakt kameralar pek profesyonel kamera olmuyor. Ara geçiş olabiliyor diyebilirim. Yani cep telefonundan bir sonrası kompakt kameralar, daha sonra aynasızlar ve DSLR'lar. DSLR'ların da APS-C sensörlü olanları var. Aynasız kameraların da APS-C sensörlü olanları var. Bir de yine hem DSLR'ların hem de aynasızların full frame sensörlü olanları da var. Daha büyük sensörler de var, medium format falan, oralara girmeyeyim. Ama şunu söyleyebilirim. Cep telefonu kullanıyorsanız elektronik vizörü olduğu için ileride aynasız kameraya geçerseniz daha bu sizin için kolaylık olur. Çünkü vizörde bakarken gördüğünüz poz değerleri çektiğiniz fotoğrafla birebir aynı olacak. Bu fotoğraf boyutu, yine konuyu dağıtmadan devam edeyim. Neyse, aynasızları dediğim gibi bir inceleyin. DSLR mı alayım, aynasız mı alayım derseniz aynasızlar bana biraz daha kolay bir teknoloji gibi geliyor. Onu mutlaka bir değerlendirin. Göz netleme falan var. O konulara girmeyeyim şimdi. Hatta bir videom var benim. Yine onun da linkini vereyim. DSLR'larla kompakt kameraların farkları. İsterseniz ona da tıklayıp bakabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar ne diyordum? Video kayıt süresi. Bakın video kayıt süreleri kompakt kamera, pardon, profesyonel kameralarda ya 30 dakika ya daha kısa ya da sınırsız. Ama işte cep telefonlarında sınırsız. Yani bayağı bir görüyorsunuz cep telefonları bu anlamda ön plana çıkıyor. Çünkü düşünün, veriyorsunuz bir kameraya, profesyonel kameraya 6000 lira para veriyorsunuz. Mesela Sony A6100 ama 30. dakikada video kaydı duruyor. Yani cep telefonlarında böyle sorunlar yok. Bir saat video çek. Ya da bazı kameralar alıyorsunuz yine. O kameraların da bazen bir bakıyorsunuz 10. dakikada video kaydı durmuş. Neden? Çünkü sensörü çok ısınmış. Yüksek bit değerinde böyle çok bilgi veriyor video için. Video kaydı yaparken çok bilgi alıyor. İşte o sensörler de çok çabuk ısınıyor ve ısındı, kamera ısındı uyarısı veriyor. 10. dakikada kapanıyor. 15. dakikada kapanıyor. Ya da Yine yarım saatte kapanıyor bazı kameralar. Çünkü ısındığı için. Hatta tekrar tekrar açarsan belki sensöre zarar verirsin. Biraz dinlendirmen gerekiyor filan. Yani böyle profesyonel kamera işi biraz zor iş arkadaşlar. O yüzden cep telefonuyla yapın istediğiniz kadar kaydı. Bir de bir şu görüntü sabitleme konusuna tekrar geliyorum. Bu da ne bağlamda geliyorum? Şimdi kameraların dediğim gibi gövde içerisinde görüntü sabitleyicisi bazen yok ama lensinin içerisinde görüntü sabitleyicisi, titreşim engelleyicisi var. Bu gimbal kadar büyük bir görüntü sabitleme vermiyor ama titreşim engelliyor. Şimdi cep telefonlarında gimbal kullanırsanız gimbal görüntüyü sabitliyor. Ayrıca cep telefonları elektronik olarak görüntü sabitleyici programları da var cep telefonlarının. O şekilde de görüntü titreşimi engelliyorlar. Yani yağ gibi videolar izliyorsunuz. Hatta çoğu kameranın, bakın profesyonel kameranın selfie dostu ekranı yok. Yani vlog çekecekseniz kendinizi göremiyorsunuz. Ama cep telefonu zaten selfie dostu. Kendini görüyorsun, nerede olduğunu görüyorsun çekim sırasında. Böyle bir avantajı da var cep telefonunun. Evet, görüntü sabitleme özelliğine de değindikten sonra zoom özelliğine geldik. Zoom lensler de çok pahalı arkadaşlar. Hem ışık alsın derseniz, profesyonel kameralardan bahsediyorum. Hem çok ışık alsın derseniz hem de iyi zoom yapsın. Bu lensler en az 10.000 liradan başlıyor. O yüzden de zoom işi de başlı başına para. APS-C sensörlü az ışık alan bir zoom lens alayım derseniz o da yine 4000 lira 5000 lirayı parayı gözden çıkarıyorsunuz. Sony için konuşuyorum. Başka belki markalarda daha ucuz geniş zoom aralığı olan lensler de vardır, bilemiyorum. Cep telefonunda sadece büyüt hemen çek yani zoomla. Zaten aslında gidip de çek bir şeyi yani illa göstereceksen en net çekim gidip yaklaşıp da çekim olur. Tabii bir kaplanı çekemezsin yaklaşıp ama güzel zoomlayan artık cep telefonları var. Gerçekten çözünürlük bozulmuyor. Çünkü çok yüksek çözünürlüklü gelişmiş sensörleri olan cep telefonları var. Zoomluyorlar, yine görüntü güzel. RAW fotoğraf demişim ya da işlenebilir fotoğraf ya da video. Her kamera, profesyonel kamera ile RAW fotoğraf çekebiliyorsunuz. RAW fotoğraflarda daha çok bilgi oluyor. Mesela benim arka planımda bir yer çok karanlıksa bile onu edit yaparken video fotoğrafı editlerken, düzenlerken o karanlık yeri aydınlatabiliyorum bir nebze. Ya da çok aydınlık yeri bir nebze mavi gökyüzüne, mesela gökyüzü bembeyaz çıktıysa onu böyle maviye yani karartabiliyorum. Ama cep telefonları da bu imkan olmuyor genelde. Bilmiyorum, RAW çekebilen cep telefonları da vardır. Bu fotoğraf boyutundan bahsediyorum. Video zaten videoyu her türlü işlersiniz, edit yaparsınız, o ayrı bir konu. Daha sonra outlet, girişler ve çıkışlar. Mikrofon girişleri, kulaklık girişleri var mesela kameraların, profesyonel kameraların ama hepsinin yok. Cep telefonlarının ama mutlaka kulaklık girişi var, mikrofon girişi var. Hatta aynı girişten hem kulaklık olarak kullanabiliyorsunuz hem mikrofon olarak kullanabiliyorsunuz. Ama kameralarda dikkat edin alırken, profesyonel kameralarda bazen kulaklık girişi olmuyor. Bazen hem kulaklık hem mikrofon girişi olmayabiliyor. O zaman mesela benim kameramda profesyonel diyebiliriz. APS-C sensörlü. Bence profesyonel iş yapılır. Yani profesyonel demek ne demek aslında? Fotoğrafçılıktan video ya da video çekerek para kazanabiliyorsa o aslında profesyoneldir. Yani belki kompakt bir kamerayla da çok güzel 4K çekimler yaparsın. Shutterstock gibi sitelerde videolarını satarsın. Al işte o da senin için profesyonel. Cep telefonunla 4K çekim yaparsın. Çok güzel reklam filmi hazırlarsın, satarsın. Senin için cep telefonu da profesyonel. Yani ama böyle alışılagelmiş kameralar için, böyle pahalı kameralar için profesyonel deniliyor. Ya da aynasız kameralar için profesyonel denilebiliyor. Ya da DSLR'lar için zaten profesyonel denilebiliyor. Mesela bir de Micro Four Thirds'ler var. Onları sensörü de böyle APS-C ile 1 inç sensör arasında bir sensör boyutu. Onları profesyonel bulmayan fotoğrafçılar var ama bence onlar da profesyonel. Çünkü eğer ki onunla güzel fotoğraflar çekebiliyorsan, ışığı doğru kullandıysan, satabiliyorsan yaptığın işi, sen bir profesyonelsin. Profesyonellik ne demek? Aslında bir anlamda da şey demek değil mi? Para kazanıyorsun o işten. O işi profesyonel olarak yapıyorsun demek. Para kazanıyorsan profesyonelsin. Ama isterseniz çok güzel fotoğraf çekiyorum, çok iyi video yapıyorum, ben bu işin profesyoneliyim diyebilirsiniz. İlla satış yapmanız da gerekmiyor. Görüyor musunuz? Harici ses kayıt cihazı, bildiğimiz ses kayıt cihazı kullanıyorum. Daha sonra video ile birleştiriyorum. Yani bunu cep telefonuyla da video çekerken yapabilirsiniz. Bakın unutmayın, görüntü kalitesi önemliyse YouTube için yaptığınız videolarda ses de önemli. Hatta ikisi %50-50 diyorlar. Öneme sahip. Yani ses %50 önemli diyorlar videoda, videonun kalitesinde. Görüntü de %50 önemli diyorlar.
Yani sesi böyle bir harici ses kayıt cihazıyla alabilirsiniz ya da cep telefonunuzla aldığınız sesi, gürültüyü azaltabilirsiniz. Çeşitli işlemlere sokuyorsunuz ve o ses daha iyi oluyor. Ya da böyle benim gibi bir yaka mikrofonu kullanırsınız. Daha net, daha yakın ses alıyorsunuz. O zaman izleyici kopmuyor. Dinlemekte zorlanmadığı için, net olarak duyabildiği için izlemeye devam ediyor. Yani bugün alacağınız normal bir Full HD çeken herhangi bir cep telefonuyla 1 milyon aboneye ulaşabilirsiniz inanın. Çünkü Cüneyt Özdemir, gazeteci, yazar, televizyoncu biliyorsunuz. Kendisini çekti ve anlatacaklarını anlattı. Gazetecilik deneyimlerini, gündemi değerlendirdi. Hep neyle yaptı biliyor musunuz çekimleri? Cep telefonuyla yaptı. Klozet nasıl monte edilir? Annem benim cep telefonumla çekti o videoyu. Koyayım yukarı linkini. Bakın o videoda kim bilir kaç izlendi ama benim en popüler videolarımdan. Yani dediğim gibi sadece ışık yetiyor arkadaşlar. Sevgiler. Beğene basmayı unutmayın. Abone olabilirsiniz. Yorumlarınızı da mutlaka bekliyorum. Sorularınızı cevaplarım. Bay bay.